Namaste. Bugünkü pratiğin konusu boyun. Boynumuzda yaşadığımız ağrılar ve aslında tek başına boyun değil, boyunla birlikte omuz ve sırt ağrılarımız. Ama odak noktamız boyun olacak. Rahat bir oturuşa gel ve gözlerini kapat. Boyunda yaşanan ağrıların birçok sebebi var. Hayatın temposu, stres, sürekli ekrana bakmak ama duygusal olarak affedememek, kendini veya sevdiğin birini affedememek aslında boyunda sıkışmaya sebep oluyor. O yüzden bugünkü pratikte hem boynu rahatlatmak için fiziksel olarak hareket ederken mental olarak da neyi affedemiyoruz, neyi bırakamıyoruz birazcık ona odaklanmanızı istiyorum. Gözlerini yavaşça aç ve ellerini kenetle. Çenenin altına doğru getir ve nefes alırken çeneni geriye doğru it. Ellerinle çeneni itiyorsun ama böyle bu kadar itme. Kendine nazik davran. Nefes al, it. Ve nefes verirken çene aşağı gelirken dirseklerini yukarıya doğru kaldır. Nefes al, çeneyi geriye doğru iterken dirsekleri birleştir, boynu sıkıştırma ve nefes verirken tekrar çene aşağı doğru gelirken dirsekleri yukarı doğru kaldır. Bu hareketi yaparken çeneyle ellerin birbirine ters kuvvet uyguluyor. Sanki çenen ellerini aşağı doğru açıyor, ellerin çeneni yukarı doğru kaldırıyor. Ama bunu yaparken kendini ittirecek bir kuvvet uygulamıyorsun. Sadece aradaki direnci hisset. Ve tekrar dirsekler yukarı gelsin. Ellerini çöz. Başını evet der gibi aşağı yukarı salla. Şimdi hayır der gibi sağa sola çevir. Şu basit hareket bile aslında gün içinde bunu dilediğiniz her yerde yapabilirsiniz bu hareketleri. Ofiste, iş başında illa bunun için matın üstüne geçmenize gerek yok. Bir an fark ettiniz ki boynunuz ağrıyor. Hemen bu nefes tekniğini ve bu boyun hareketlerini yapabilirsiniz. Şimdi ellerini belinin arkasında kenetle, omuz başlarını geriye doğru çevir ve ellerini yumruk halinde bedeninin soluna doğru getir. Şimdi başını yavaşça sola doğru, yani ellerine doğru düşür. Burada boynunun sağında bir uzama bulacaksın. Omzundan sanki kulağına kadar bir açılma olacak. Birkaç nefes burada kal. Çeneni öne doğru bırakma. Çene karşıya bakıyor ve omzun sabit. Nefes al, başı ortaya getir ve ellerini bedenin diğer tarafına. Bu kez başını sağa doğru düşür. Ve sol omzundan sol kulağına kadar iyice bir uzama bul.
O kadar iyi geliyor ki şu anda bana da yaparken. Bir nefes daha kal. Ellerini çöz. Yine boynunu bir rahatlat. Ve ellerini bedeninin iki yanına doğru aç. Bu kez boynunu sola düşürürken sağ elini yerden kaldır. Çok basit gibi gözüken ama yapanların anlayacağı bir hareket. Sağ elin yerden kalktıkça sağ tarafında sanki sağ elinin parmak uçlarına kadar bir gerilme başlayacak. Sol elini de yerden kaldır ve nazikçe başını biraz daha aç. Bu etkiyi daha da arttıracak. Yavaşça yere bırak. Bu kez başını sağa doğru düşür ve sol elini yerden kaldır. El parmak uçlarını kendine doğru çek. Kolunu uzun tut. Kolunu böyle bırakma. Kolunu uzun tut. Sanki kolunla bir yere uzanacaksın. Ve başınla da tam tersi yöne. Ve böyleyken yine nazikçe sağ elinle başını biraz daha çek ve boynundaki esnemeyi derinleştir. Ve yavaşça bırak. Resmen şu anda boynumun uzadığını hissediyorum. Eller dizlere geldi. Nefes al, omuzları çevirirken göğsü aç ve yukarıya doğru bak. Şimdi nefes verirken sadece çeneyi aşağı doğru indir. Göğsün hala açık. Sanki birisi sana dik dur dedi ve aşırı dik durmaya çalışıyorsun. Açtın göğsünü. Nefes al, yukarıya doğru bak. Nefes verirken sadece çeneyi indir. Evet, boynunun arkasını hissedeceksin. Nefes al, gökyüzüne doğru bak. Nefes verirken çeneyi indir. Nefes al, tekrar açıl. Burada yine eğer oturmakta zorlananlar varsa altına bir yükselti alabilir. Böylelikle omurganın hizasını bulacaksın. Burada otururken öne doğru katlanmayı istemiyoruz. Maksimum dik oturuşa gelmek. Ama dik oturuş dediğimiz bu değil, bu hareket haricinde. Omurgayı nötr bir pozisyonda tutmak ve buradan sonra omuzlarını geriye açıp hareketi yapabilirsin. Ve sırtı rahatlat. Uzun bir oturuşa gel. Uzun bir oturuştaysa kalp kalçanın üzerine, baş kalbin üzerine hizalı. Şimdi ayaklarını çöz. Şöyle bir dizlerini salla. Uzun süre bağdaş oturmaktan dizlerin, bacakların ağrımış olabilir. Ellerini bedeninin gerisinde yere koy ve dizlerini sağa sola devirmeye başla.
Bu hareketi biraz büyütebilirsin. Nereye gitmek istediğine sen karar ver ve dizlerini sola doğru devir. Kendini biraz öne taşıyabilirsin. Boynu da tam tersi yöne doğru bırak. Bu seferki çevrilmeyi bütün bedende hissedeceksin. Omuzların içine düşmemeye çalış. Göğsünü aç ve boynu öyle bırak. Şimdi dizler diğer yöne, boyun da sola düştü. Dizlerini tekrar topla. Bu sefer diğer ayağını öne getirecek şekilde bağdaşa gel. Boynunla daireler çizmeye başla. Dersin ilk başında doğrusal hareketler yapmıştık. Şimdi dairesel hareketlerle boynunu çevir ve çevirirken nefesini tutma. Nefesle birlikte dönsün. Ve şimdi diğer tarafa. Kıtır kıtır ediyor bu kadar boyun hareketi yaptığımız halde. Ve ortaya gel. Ellerini bu kez başının arkasında kenetle. Dirseklerini aç, arkada kürek kemiklerini sıkıştırıyormuş gibi ve göğsünü iyice aç. Nefes verirken dirsekler öne doğru geldi, kamburunu çıkar ve boynunu öne doğru bırak. Yandan göstereceğim. Nefes al, göğsünü aç, kürek kemiklerini sıkıştır. İyice boynu geriye doğru bırak. Sanki ellerim taşıyor başımı. Ve şimdi nefes verirken baş öne doğru düştü. Ellerinle hafifçe daha da öne katlanması için yardımcı ol ve kamburunu çıkar. Nefes al. Hem sırt hem omuz hem de boyun için şahane bir hareket. Ve nefes verirken tekrar boynu aşağı doğru getir. Sırtı kamburlaştır ve dirseklerini birleştirmeye çalış. Son bir kez daha açıl ve ellerini dizlerinin üzerine getir. Rahat bir oturuşa gel. Eller dizlerinin üzerinde kalsın ve gözlerini kapat. İstersen şu anda bu videoyu durdurup Şavasana'ya geçebilirsin. Ama bu hareketleri gün ortasında ne zaman ihtiyacın olduğunu hissedersen yapabilirsin. Bunun için hiçbir ekipmana ya da özel ayrıca bir zamana gerek yok. Kendine ayırdığın bu 10 dakikanın sonunda boynunu daha rahatlamış, kendini daha açılmış ve bedenini daha özgür hissedeceksin. Önemli olan da bu. Ellerini kalbinin ortasına getir ve pratiğini tamamla.
Namaste. Umarım iyi gelmiştir boynunuza. Ben hala boynum sağa sola. Çok önemli. Bu yaptığımız hareketler aslında sıkışan yerler ve ağrı yaşadığımız yerler sana ne anlatıyor? Bedenini dinlemek ve cevaplarını bulmak açısından yoga pratiği gerçekten çok güzel bir ışık tutuyor. Umarım size de öyle olmuştur. Ben elimden geldiğince bu yolda sizinle beraber yürümeye devam edeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen şu anda bunu benimle paylaşın ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimlerden haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Her pazar 12'de yeni yoga videosunda görüşmek üzere. Namaste.